Gençlerin çiftçiliğe yönelmesi için böyle bir etkinlik yapalım dedik. Üretime katkısı olsun yeni neslin diye. Böyle bir fikir geldi aklımıza. Biz kendimiz de çiftçiyiz zaten. Arkadaşlarla toplandık. Böyle bir hareket yaptık. Şu an on iki falan. Gelmek isteyen arkadaşlar da oldu da trafiği tehlikeye atmayalım diye yeterli dedik. O yüzden bu kadarla yetindik. Çocuğum istedi zaten. Çiftçi oğlu olduğu için.
Kendisi traktörde gitmek istedi.
Evet, evet.
Sanırım Galatasaraylı.
Evet, Galatasaraylı kendisi. Onu da kendisi istedi.
Sarı kırmızı olmasını istedi.
Aynen öyle.
Sizin
Kimse geliyor mu yanına? Bunu bunu al, bunu bu.